Kız Aret, nerelerde kaldım be? Sabahtan beri seni bekliyorum. Geç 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 şöyle otur. Heh, otur otur otur. Rahat et şöyle. Kız Aret, şu falıma baksana be. Hadi.
Ay, neden patlayıp çatladın belli oldu. Aa, bu ne ayol? Bunun içinde hiç telve yok ki. Ak bak.
Allah canımı almasın beni. Ben bugün kahve içmedim tabii.
Ay sen de bir tuhaf oldun be ahiretim. E içmediysen niye kapadın fincanı?
Ay kafamı kaldı bende. Aretim gelsin de kahve yaparım, beraber içeriz, sonra da falıma bakar demiştim. Aman vallahi ben de senin gibi bunadım vallahi. Ay kocadım, ihtiyarladım kız. Aa, bu saatte kim geldi acaba? Tamam, tamam geldim, geldim. Of.
İyi günler. Benim adım İrfan.
Ben de Nermin, bu da Aret'im Zehra. Bir şey mi istedin çocuğum?
İstedim. Bu konağı istedim teyzeciğim.
Dur bir dakika getireyim. Ne dedin sen?
Ha? Bu konak dedim teyze. Bu konağı alıp yerine İstanbul'un en büyük gökdelenini dikeceğim. Benim adım İrfan teyze.
Aferin oğlum, yap yap.
Ay senin konağı diyor ahiretim. Satın alacağım diyor ayol.
Bravo teyze. Para hiç önemli değil. Trink. Benim adım İrfan teyze.
Benimki de Nermin. Bu konak satılık filan değil.
Bir düşünün isterseniz. Para nakit, trink. Üstüne iki tane de daire veririm. Mis gibi. Benim adım İrfan. Bizde üç kağıt olmaz teyze.
Ay anlamıyorsun galiba evladım. Bu konak satılık değil. Dede yadigarı burası. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Bütün genç kızlığım burada geçti. Ah ah ne hatıralarım var benim burada. Yok yok, burası satılık filan değil. Unut.
Para artı üç daire. Ha? Bizde üç kağıt olmaz. Benim adım İrfan teyze.
Tövbe yarabbim, satılık filan değil diyorum.
Günaydın.
Şüş!
Anlamadım.
Şüş dedim.
Biraz ayıp olmuyor mu Maşacığım?
E şimdi de ben anlamadım. Madem ayıp bir şeyse sabah taksici de bana çüş dedi.
Taksici mi?
Evet. Ben binerken kapıya fazla çarptım galiba. Çüş yavaş demekmiş, öyle mi Derya?
Yaklaşık olarak Maşacığım ama sen gene de fazla kullanma o kelimeyi.
E, sen de yesene, çok güzel börek aldım ben.
Sağ ol Maşacığım. Ben rejimdeyim.
Eh sen bilirsin. Bunları hepsini ben yiyeceğim.
İnanmıyorum ya. Bu kadar şey yiyip içiyorsun, hala nasıl böyle incecik kalabiliyorsun, hayret yani. Neyse, dün akşam nasıldı bari?
Berbat. Bir daha Türk erkeğiyle çıkarsam iki olsun.
Dört olsun diyecektin galiba. Daha önce de böyle söyledin ama dün akşamkiyle birlikte tam dört Türk erkeği oldu Maşa.
Yok yok, bu sefer kesinlikle kararlı ben. Ben anlaşamıyorum Türk erkeklerle der ya. Sizin erkekler hmm, çok kaba.
Aslında başlarda dünyanın en kibar insanlarıdırlar. Ama sen onları bir de evlendikten sonra gör.
Ayrıca çok sorumsuzlar. Ben görüyorum bütün işler kadın yapıyor burada.
Evet, evi çekip çevirdiğimiz, çocuklarına baktığımız yetmiyor gibi bir de arkalarını toplarsın. Çorabım nerede der ya, gömleğimi nereye koydun der ya. İnsanı deli ederler.
İstemediğine emin misin? Bak bu benim beşinci oldu.
Oha yani Maşa, boşan da semerini ye.
Oha! Anlamadım ben. Oha ne demek?
Ay şey, yani afiyet olsun Maşacığım.
Ne biçim Beş dakika buyurun siz de yardım et.
Karışmayın, karışmayın. Size Bana başladı, bana Allah.
Susun diyorum size.
Ol Cino.
Sessiz olun.
Sessiz olmuyoruz hocam ya.
Susun yoksa hepinizi kurbağaya çeviririm. Cino ayağa kalk.
Kalktım hocam.
Bir cin olarak Cin Akademisi'nin yüz karasısın. Ve tam bir beceriksizsin Cino.
Teveccühünüz hocam.
Hayatta bir tek başarın var, o da başarısız olmak. Bu ödev senin son şansındı. Ama onu da beceremedin. Sana sıfır veriyorum.
Ne? Sıfır mı? Ee, gidiş yolu doğruydu hocam. Hiç olmazsa gidiş yolundan biraz puan veremez misiniz?
Otur Cino. Senin de çok iyi bildiğin gibi Cino, Büyük Cin'in bu okulu kurmaktaki amacı her zaman dostumuz olan insanlara yardım etmekti. Ama sen sana verilen basit bir iyilik görevini bile yerine getiremedin. Üstelik bu ödevler senin yıl sonu notunu oluşturacaktı. Kısacası bu sene de sınıfta kaldın Cino. Daha önceki yüzyıllık eğitim hayatını göz önüne alırsak ki çift dikiş gittiğine göre bu tam iki yüz yıl eder. Cin Okulu Yüksek Kurulu'na Cino'nun okuldan atılmasını öneriyorum.
Ne? Atılmak mı? Çok iyi fikir. Büyük cin, ne olursunuz beni okuldan atın. Ben okuldan atıp kurtulmak istiyorum. Ben artık dans etmek istiyorum. <laughs> İsterseniz ben şöyle durayım. Siz bana bir tekme atın, direkt havaya doğru uçayım. Atın beni. <laughs>
Cevabınızı bekliyorum Büyük Cin.
Katiyen satmam. Benim bütün hayatım bu evde geçti. Ben burada doğdum, büyüdüm, burada gelin oldum.
Ya tamam teyze tamam. Nakit artı dört ev. Esirgemem. Benim adım İrfan.
Aman be, benim kızım da burada doğdu. Burada büyüdü, burada okula gitti, burada evlendi. Ay ne güzel olmuştu değil mi?
Ay çok güzeldi maşallah. Ne güzel de düğün olmuştu değil mi? Biz bu evde kimlerin düğününe şahit olduk? Bobby ile Pamela, Süheyl'inle Ceyar. Bir de onların babaları vardı. Ab, ab, abitler, abitler ya. Onları bile bu evde evlendirdik. Ay bu evde bir tek Tülin'le Caner'i evlendiremedik.
Ay sorma Aret, vallahi onlara çok üzüldüm ben. Sonra Maria Mercedes, Luis Alberto, onlar da burada evlendiler. Ama yazık hemen boşandılar. Kısmet değilmiş.
Tamam anladım. Ne yapmak istediğini anladım. Bravo, tebrik ederim seni. Sıkı pazarlıkçıymışsın. O zaman nakit artı beş. Benim adım İrfan, esirgemem.
Ne beş olsun evladım?
Konağa karşılık beş daire diyorum teyzeciğim. Bu son teklifim. Daha fazlasına da satamazsın. Benim adım İrfan.
Ne satması? Katiyen olmaz, satmam. Bu evin her metrekaresinde benim hatıralarım var. Anlıyor musun?
Ya bunca metrekarelik yeri senin üç kuruşluk hatıraların için zapt etmek doğru mu hayatım? Ha? Ben burada İstanbul'un konut açığını kapatmaya çalışıyorum. Sen nostaljik takılıyorsun. Hem ben sana ne söylüyorum? Diyorum ki sen bu evden ayrılacağın zaman burada yaşamayacağın anlamına gelmiyor ki. Yine burada kalacaksın. Benim adım İrfan, söz veriyorum hayatım.
Olmaz. Ben bu evde doğdum. Bu evde büyüdüm. Anladın mı?
Peki. Şimdilik gidiyorum bakalım. Ama ileride kendi ayaklarınızla tıpış tıpış geleceksiniz. Bu ev ya satılacak ya satılacak. Ama iyilikle mi olur, başka türlü mü olur onu bilemem. Benim adım İrfan. İstediğimi alırım.
Hadi güle güle. Kapıyı kapatmayı da unutma. Deli midir nedir bu be? Aret, şu televizyonu aç da dizimizi seyredelim. Hadi kaçıracağız.
Doğru vallahi hadi.